Hala gidecek vakit varken burada öylece oturmanı anlamıyorum.
Ömrüm boyunca kaçamam Ester.
Türkler doğru zamanda çekilmenin ne demek olduğunu hiç öğrenemeyecekler mi? Dün Çakır uçurumun ucundaydı, bugün sen. Yarın yine o olur.
Siz de kaça kaça nereye kadar kaçtınız Ester? Kaçarak kazanmaktansa biz en azından savaşarak kaybetmeyi tercih ediyoruz. Ayrıca anlamadığın şu. Çakır küçücük bir çakıl taşı. Beni nasıl uçuruma sürükleyebilir ki?
Sen çığ altında kalmak üzeresin. Sen öyle bir zafer çığlığı attın ki küçücük bir çakıl taşı yerinden oynadı, kar toplayarak büyüdü, büyüdü, büyüdü. Şimdi hepimizi yutmak üzere. Ben buna müsaade etmeyeceğim. Gideceğim. Madem kalmakta kararlısın, tavsiyem bu sefer öfkeni değil, aklını kullan. Eğer sorununu çözemezsen buralardayım. Ben çözerim.
Senin göz önünde olmanı istemiyorum Ester. Dur bakalım. Mahkemeden ne çıkacak? Çakır çıkacaksa gelecektir. Yok, ben çıkarsam senle gelirim.